Herkese yeniden merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sonunda soru cevap videosunu çekiyorum. Gelen soruları derledim, toparladım, önüme not alarak aldım ve hemen başlayacağım. Umarım keyifle izlersiniz. İlk soru, hangi şehirdesin, ne öğretmenisin? Ee, bu tarz soruları son zamanlarda çok fazla almaya başladım ve sonra fark ettim ki ben hiç kendimle ilgili bir video çekmemişim. Ben neyim, neciyim, ne yaparım, nerede yaşarım, bunlardan bahsettiğim bir video olmadı. Ara ara video aralarında e, yeri gelip söylediğim şeyler dışında. O yüzden şöyle kısaca bir kendimden bahsedeyim. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İzmir'de doğdum. Yani şu an yirmi dokuz yaşındayım, otuza bir var. Ee, aslen Denizliliyim ama Denizli'de hiç yaşamadım. İzmir'de doğdum, büyüdüm. Ee, dokuz Eylül Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği bölümünden mezunum. Üniversiteden mezun olduktan sonra ilk görev yerim olan Ağrı'ya atandım. beş sene Ağrı'da görev yaptıktan sonra da İstanbul'a tayin istedik. iki senedir İstanbul'da görevime devam etmekteyim. Evliyim. altı yıl oldu. altıncı yılımızdayız. Eşim de benim gibi sınıf öğretmeni. Ee, kabataslak böyle. İkinci soru. Öğretmenlik mesleğine nasıl karar verdin? Bu dünyaya yeniden gelsen yine aynı mesleği mi seçersin? Yoksa deneyimlemek istediğin farklı meslekler var mı? Çok güzel bir soru. Ee, öğretmenliği aslında ben böyle, e, isteye isteye kazanmadım. Yani bilinçli bir tercih değildi benimkisi. Benim asıl istediğim psikoloji bölümüydü. Ee, ben tam sınav sisteminin değiştiği sene, e, yüzdelik dilimin geldiği sene sınava girmiştim. Ve açıkçası tercihlerimi çok bilinçli yapamadım. E, yüzdelik dilimim iyiydi, e, puanım iyiydi, sıralamam iyiydi ve birazcık ben buna güvendim açıkçası. E, önceki senelere göre çok daha iyi yerlere girebileceğimi düşündüğüm için biraz yüksekten uçtum diyebilirim. Çok yüksek yerleri yazmıştım psikoloji bölümünde. Ve babam çok istediği için bir tane onun gönlü olsun diye son tercihe, zaten on beş on altı tercih yaptım. Tercihlerimi bile doldurmamıştım. Son tercihime dokuz Eylül Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği bölümünü yazmıştım ve orası geldi. Ben sonuçlar açıklandığında kısa bir şok yaşadım. Ee, bir süre gerçekten çok mutsuzdum. Sınava tekrar mı hazırlansam, ne yapsam, ne etsem derken ben sınıf öğretmenliğine girdim ve okumaya başladım. Daha sonra göreve başladıktan sonra aslında ne kadar iyi bir, e, tercih olmuş benim için anladım açıkçası. Çünkü mesleğimi şu anda çok seviyorum, çok memnunum. E, ama Başka mesleklerde denemek ister miydim? İsterdim. Yani hani gene öğretmenlikten memnunum. Öğretmenlik yapmak konusunda hiçbir şikayetim yok. Ama farklı farklı meslekleri deneyip tecrübe etmeyi tabii ki isterdim. Bunların en başında da hani edebiyat alanında bir iş yapmayı çok isterdim. Editörlük olabilir, edebiyat eleştirmenliği olabilir. Ha bunun için yeterli donanımım var mı? Açıkçası ben olduğunu düşünmüyorum. Ama buna dair kendimi geliştirip bu tarz bir iş yapmayı isterdim. Yine e, önceden hayalim olan psikologluğu e, denemeyi çok isterdim. Sanat alanında farklı farklı işler, aslında birçok şeyi yapmak isterdim ya, denemek isterdim. Yani farklı şeyler deneyimlemek sadece meslek anlamında da değil, hayatta farklı şeyleri denemek, deneyimlemek çok güzel bir şey bence. Üçüncü soru. Bu dünyada yapmaktan en çok keyif aldığın şey nedir? Yani hani kanalımdan da anlaşılacağı üzere kitap okumayı çok çok seviyorum. Hayatımda böyle keyif anlamında e, ilk sırada gelen şeylerden bir tanesi kitap okumak. Ama tabii ki bununla sınırlı değil yapmaktan keyif aldığım şeyler. Gezmeyi çok seviyorum. Yeni yerler görmeyi, keşfetmeyi, müzeleri gezmeyi, tarihi yerleri gezmeyi çok çok seviyorum. Ee, müzik dinlemeyi seviyorum, film izlemeyi seviyorum, tiyatroya gitmeyi seviyorum. Hayatta yapmak istediğim, yapmaktan keyif aldığım çok fazla şey var. Ama ilk sırada sanırım yeni yerler görmek, yani kitap okumak ve e, yeni yerler görmek, keşfetmek diyebilirim. Bir sonraki soru. Genelde ne zamanları kitap okursunuz acaba? Günde kaç saat kitapla vaktiniz geçer? Bu da yine bana çok sorulan sorulardan bir tanesi. Ee, gün içinde ne zaman kitap okuyorsun, günde kaç sayfa okuyorsun, günde kaç saat okuyorsun gibi soruları çok çok fazla alıyorum. Arkadaşlar benim için bunun belli bir matematiği yok maalesef. Hani her gün şu zamanlarda kitap okuyorum, şu kadar saat kitap okuyorum diye bir şey yok. Sadece bulduğum her fırsatı kitap okuyarak değerlendirmeye çalışıyorum. Hani bu sadece şey değil, üç saat boşluğum var, ben oturayım birazcık kitap okuyayım değil. Ee, dışarı çıkıyorsam mutlaka çantamda kitap bulunur. Evdeysem zaten kitaplarım her zaman yanımda ve bulduğum her fırsatı kitap okuyarak geçirmeye çalışıyorum. Bu bir yere gidiyorsam eğer otobüste, metrobüste, vapurda okuyorum. Ee, hastanedeysem sıra beklerken okuyorum. Evdeysem atıyorum çorba yapıyorum, o çorba karışacak kaynayana kadar bir elimde kitap, bir taraftan onu okuyorum, bir taraftan yemeğimi yapıyorum. Yani ben e, okuyabileceğim bütün zamanları kitap okuyarak değerlendirmeye çalışıyorum. E, bu da hani her gün değişebiliyor. Bazı günler sadece on on beş dakika kitap okuyabiliyorum. Bazı günler üç saat, dört saat aralıksız kitap okumaya fırsat bulabiliyorum. Hani dediğim gibi bunun benim için e, bir matematiği yok. Şu zamanlar, şurada, e, şu kadar zaman diye bir şey söyleyemeyeceğim maalesef.
Bir sonraki soru. Hak ettiği kadar popüler olmadığını düşündüğünüz kitaplar hangileri? Ee, aslında bunun için çok fazla kitap sayabilirim ama şöyle baktığımda ilk aklıma gelenlerden seçmeye çalıştım. İki tane yerli, iki tane de yabancı yazardan kitap seçtim. Bunlardan ilki Faruk Duman'ın İncir Tarihi adlı kitabı. Faruk Duman Köpekler İçin Gece e, Müziği kitabıyla çok daha fazla biliniyor aslında. Çok daha fazla okunduğunu gördüm en azından ben. Ama İncir Tarihini çok fazla insanda görmedim. Ha bu kitaplar da dediğim gibi yani ben hiç bilinmeyen kitaplar, okunmayan kitaplar, niye unutulan, unutuldu bu kitaplar diyemeyeceğim tabii ki ama mutlaka bunların da okuyanları, sevenleri e, vardır. Ama Instagram'da ya da YouTube'da böyle bir göz attığım zaman çok fazla karşıma çıkmayan, çok fazla kişide görmediğim kitaplar. İncir Tarihini mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Çok çok güzel bir kitaptı. Dediğim gibi Köpekler İçin Gece Müziği ile daha çok bilinse de bence İncir Tarihi çok çok daha güzel bir kitaptı. Masal tadında benim çok severek okuduğum bir kitap olmuştu. İkinci seçtiğim yerli yazar da Salah Birsel'in Dört Köşeli Üçgen adlı kitabı. Bu da yine benim çok büyük keyifle okuduğum. Ee, Salah Birsel'in de bildiğim kadarıyla tek romanı. Yani ben okuduğumda birazcık hakkında araştırma yapmıştım ve o zaman için öyleydi. Ne zaman okumuşum ben bu kitabı? iki bin on beş yılında okumuşum. iki bin on beşten beri yeni bir kitabı çıkmadıysa Salah Birsel'in, daha doğrusu yeni bir romanı çıkmadıysa eğer, e, tek romanı ben çok büyük bir keyifle okumuştum. Dediğim gibi e, bir bakın isterim. Bir diğeri e, Daniel Keyes'in Algernona Çiçekler adlı kitabı. Bu kitap beni hem böyle çok güldüren, e, çok mutlu eden hem de çok hüzünlendiren bir kitap olmuştu. Su gibi akıyor zaten, çok çabuk ilerleyen bir kitap. Bunu da çok severek okumuştum. Çok fazla kişi de görmedim bu kitabı da. Eğer daha önce duymadıysanız bir inceleyin isterim açıkçası. Ve son olarak Voltaire'den Candide ya da İyimserlik. Ben bu kitabı iki üç yıl önce okudum ve ben de açıkçası e, çok üzüldüm bunu daha önce okumadığımı. Çünkü Voltaire'in en önemli eseri olarak kabul ediliyor. En bilindik eseri. Ama yine baktığımda buna rağmen çok fazla kişi de görmediğim bir kitap. Yani çok fazla vardır tabii ki gerektiği değeri görmeyen, yeterince okunmayan kitap. Ama şöyle ilk düşündüğüm zaman benim aklıma bunlar geldi. Kitaplar hakkında da çok detaylı konuşmak istemedim açıkçası. Çünkü bu biraz daha böyle sohbet tadında bir video olsun istiyorum. Çok böyle şu kitap şöyledir, bu kitap böyledir diye anlatmak istemedim.
Sonraki sorum, Babil nokta com dışında önerebileceğiniz kitap siteleri var mı? Yine bu da çok fazla sorulan bir soru. Ee, geçen yıl yaşanan malum Babil nokta com krizinden sonra birçok insan artık bu siteyi kullanmıyor. Ben de dahil ve yeni site arayışı içinde herkes. Ee, egamba nokta com'dan ben birkaç seferdir kitap siparişi veriyorum ve gerçekten memnun kaldım. Hem hızlılar hem hasarsız bir şekilde geliyor kitaplar, hem de hani fiyatları oldukça uygun. Ama Egamba'da ben aradığım bütün kitapları bulamıyorum. O tarz bir sıkıntı yaşadım açıkçası. Ee, bu ay siparişimi ben e, kitapyurdu nokta com'dan vermeyi düşünüyorum. Daha öncesinde çok sık kullandığım bir siteydi. Uzun zamandır kullanmıyorum. Ee, geçen düşündüm, yani ben neden Kitap Yurdu'nu kullanmıyorum? Aslında memnundum falan diye. Ee, sanırım onu da deneyeyim, bunu da deneyeyim derken ben unuttum Kitap Yurdu'nu. Bayağı da bir puanım varmış aslında benim orada. Hem onları kullanmak adına hem de yeniden bir Kitap Yurdu'nu deneyimlemek adına bu ay siparişimi oradan vereceğim. Ee, bir de B K M kitaptan birçok insanın çok memnun olduğunu biliyorum. Ben daha hiç e, oradan bir kitap siparişi vermedim ama e, orayı da ilk fırsatta denemeyi düşünüyorum. Daha sonrasında ben de en çok hangisinden memnun kalırsam oradan devam edeceğim açıkçası. Ee, dediğim gibi Egamba'dan memnun kaldım. Bir sonraki soru. Nasıl bu kadar güzel tane tane konuşmayı başarıyorsun? Diksiyon ve benzeri bir ders almış mıydın önceden? Öncelikle bu soruyu soran arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Ama ben açıkçası böyle diksiyon eğitimi e, aldığımı düşündürtecek kadar düzgün konuştuğumu düşünmüyorum. Ki videolarımda da çok fazla e, e, e dediğimi fark ediyorum izlerken. Bu beni inanılmaz derecede rahatsız ediyor. Umarım sizi benim kendime verdiğim rahatsızlık kadar e, rahatsız etmiyorumdur. E, diksiyon eğitimi almadım. Dediğim gibi o kadar düzgün konuştuğumu da düşünmüyorum. Ama mesleğim gereği bütün günümü konuşarak geçiyorum, geçiriyorum. Ders anlatıyorum, sorular soruyorum, öğrencilerimin sorularını yanıtlıyorum, sohbet ediyoruz onlarla, oyunlar oynuyoruz. E bütün gün konuşunca da ister istemez bir süre sonra konuşmanız daha akıcı bir hale geliyor. E, muhtemelen bunun etkisi vardır. Onun dışında ek bir şey yapmadım açıkçası. Ve bir sonraki sorum. Haruki Murakami okumaya hangi kitapla başlamalıyım? Ben Murakami'yi çok fazla seviyorum ve bunu da çok fazla dile getiriyorum. Bu yüzden aslında bana Murakami ile ilgili çok fazla soru geliyor. Ama ben Haruki Murakami kitaplarını önerirken biraz endişeleniyorum. Çünkü Murakami'nin seveni çok fazla, evet, ama sevmeyeni de çok fazla. Seven çok seviyor, sevmeyen hiç sevmiyor. Çok fazla böyle arasını görmedim açıkçası. O yüzden hani sizleri de sonuçta hepinizi birebir tanımıyorum. Bu yüzden de şu kitabı seversiniz, bunu seversiniz, bunu sevmezsiniz gibi şeyler söyleyemiyorum. Bu sadece Murakami kitapları için de değil aslında. Burada bahsettiğim bütün kitaplar için geçerli. Ben sadece kendi fikrimi okurken e, bende bıraktığı hissiyatları size aktarmaya çalışıyorum. Yoksa ben bu konuda bir otorite de değilim. E, size şu kitap iyidir, bu kitap kötüdür diyemem. Bu Murakami için de geçerli. E, ben bir Q seksen dört ile okumaya başlamıştım Murakami'yi ve çok sevmiştim. Sonrasında zaten e, şu an iki tane kitabı kaldı okumadığım. Bütün kitaplarını arka arkaya okumaya çalıştım. Sonra baktım elimdeki kitapları azalıyor. Eyvah ben Murakami okuyamayacak mıyım falan diye birazcık daha araları uzatmaya başladım. Ee, şimdiye kadar okuduğum kitapların arasında benim en sevdiğim kitap Sahilde Kafka oldu. Beni gerçekten çok şaşırtmıştı, çok etkilemişti. Şaşırtmıştı derken hani böyle muhteşem bir sonu var, şok oluyorsunuz falan değil ama olaylar, anlatım, e, hani nasıl bir kafa bu diye okumuştum. Çok çok sevmiştim ve hala da ilk sırada Sahilde Kafka vardır. Ama Sahilde Kafka'yı okuyup beğenmediyseniz ya da konusu ilginizi çekmiyorsa, Murakami'nin bu tarzı size çok hitap etmiyorsa eğer, e, İmkansızın Şarkısı kitabını da kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü bu kitap birazcık daha alıştığımız Murakami tarzından farklı. Hani Murakami'nin Sahilde Kafka'sını, bir Q seksen dördü, Yaban Koyunun İzinde gibi kitaplarını çok sevmeyen kişilerin de ben İmkansızın Şarkısını okuyup sevdiğini biliyorum, gördüm. O yüzden buna da bir bakabilirsiniz. Bu da benim çok çok sevdiğim ve bence Murakami kitapları arasında biraz daha ayrışan bir kitap. Ee, dediğim gibi o biraz daha fantastik tarzı çok fazla sevmiyorsanız bunu da bir deneyebilirsiniz. Ve son soru. Ee, şimdiye kadarki sorularımın kimlerden geldiğini söylemedim. Zaten geneli hani bir kişiden gelen değil de bana çok sık sorulan sorulardı. Hani, e, tabii ki son videolarımda hani sorularınızı bekliyorum dediğimde de geldi bu sorular ama öncesinde de çok sık sorulan sorulardı. Ama bu biraz özel olduğu için kişi ismiyle, e, söyleyeceğim bu soruyu. Emre Yaman'dan geldi bu soru. Beni seviyor musun abla <laughs> diyor kendisi. Ee, Emre, tabii ki de seni çok seviyorum. Çünkü, e, uzun süredir videolarımı biliyorum ki çok sık takip ediyor ve hemen hemen her videomun altına, e, yorum yazıyor. Yorumların beni çok mutlu ediyor gerçekten. Bu yüzden de seni çok seviyorum. Ama bence tanısam daha çok severim. Ee, bilmeyenler için söyleyeyim. Emre de Denizlili, Denizli'de yaşıyor. Ben de inşallah ilk Denizli'ye gidişimde Emre ile tanışmak istiyorum. Ee, Emre'cim yaz tatilinde geliyorum mutlaka Denizli'ye. Umarım seninle oturup sohbet etme fırsatımız olur. Ondan sonrasında kesinlikle daha çok seveceğime eminim.
Ee, bugünlük soru cevap videosu bu kadardı. Bu benim ilk soru cevap videomdu. Bundan sonra ara ara çekmeyi düşünüyorum açıkçası bu videoyu. Ben çok keyif aldım. Gerçekten çok güzel sorular vardı. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Umarım siz de çok keyif almışsınızdır benim gibi. Ee, dediğim gibi bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bundan sonra gelecek videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.